Selamlar herkese. Smite rehberimizin bu bölümünde Loki'yi anlatacağım. İskandinav mitinden fiziksel hasar suikastçı tanrı olan Loki, mobil, tekli hedeflere yüksek hasar vurabilen ve eşyaları ucuz bir tanrı. Ama çok kırılgan ve takım savaşlarında işlevsiz kalabiliyor. Pasifi arkanda. Rakiplere arkadan vurduğunda %20 bonus hasar veriyor. Mesela şöyle göstereyim. Önden 114 vuruyorum. Arkadan 137 vuruyorum. Bu arada Loki'nin düz vuruşlarına da değinelim. Temel saldırıları ilk vuruşu 0.75, diğerleri yarım, yarım, yarım ve 1.5 katı hasar veriyor. Yani şöyle 0.75, yarım, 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 1.5 katı. Böyle hasar veriyor. Birinci yetenek gözden kaybol. 4 saniyeliğine görünmez oluyor. Üzerindeki yavaşlatma etkilerini kaldırıyor ve %35 hareket hızı kazanıyor. Görünmezken veya sonraki 2 saniye boyunca bir sonraki düz vuruşu 2 saniye boyunca rakibi kanatıyor ve bu yüzden yarım saniyede bir rakip hasar alıyor. Yani 4 tane tik hasar veriyor rakibe. Şöyle göstereyim. Bastım, hızlandım ve görünmezim şu an. Vurdum rakibe. 2 saniye boyunca yarım saniyede bir hasar aldı. İkinci yeteneğimiz tuzak. Şöyle uzaklığı, şöyle bir alanı var. Rakip minyonları kendine çeken bir kopyasını atıyor. Bu belirlediği alana. Bir süre sonra, yani 3 saniye sonra da kopya patlayıp alana hasar veriyor. Böyle atıyorum. Düşman tanrılara bir etkisi yok ama patladığında o alana hasar veriyor. Bunu şimdi hemen minyonlara deneyeyim. Orada da göstereyim. Şimdi mesela minyonlar geliyor. Bunu oraya attığımda minyonları kendine çekiyor. Ve sonra patladığında da minyonlara hasar veriyor. Bu yetenek koridor temizleme için vesaire özellikle çok iyi. Gördüğünüz gibi zaten minyonları kendine çekiyor alandakileri. Gitmelerine, ileriye gitmelerini önlüyor. Ve zaten o alana da hasar verdiği için patlama hasarı rahatlıkla minyon temizleyebiliyorsunuz. Üçüncü yeteneğimiz isabetli vuruş. Etkinleştirdiğinde Loki'nin sonraki düz vuruşu ek hasar veriyor ve rakibi yavaşlatıyor. Bu yavaşlatma 3 saniyelik %25'lik bir yavaşlatma. Ayrıca etkinleştirdiğimizdeki 5 saniye içindeki bir düz vuruşumuz. Hani 5 saniye sonra bu yetenek bekleme süresine giriyor. Bunu şöyle göstereyim. Etkinleştirdim. Rakibe geldim, vurdum. Ek hasar verdim ve yavaşlattım. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz suikast. Hedef konuma atlıyor. Rakip tanrıya hasar verip bir saniyeliğine sersemletiyor. Şöyle bir şey var. Bunu attığımda rakibi sersemletip hasar veriyoruz. Loki'nin kombosu da şu şekilde. 1, 3, 4 ve düz vuruşlarımız. Şimdi biri basıp görünmez oluyoruz ki bir suikastçıyız. Yani rakibin nereden geleceğimizi görmemesi lazım. Ardından 3'e basıyoruz. Sonraki düz vuruşumuz rakibi yavaşlatacak ve fazladan hasar verecek. Ayrıca 1'e bastığımızda da 1'de de rakibi kanatma hasarı veriyor böyle. Yani 1 ile 3'e basıp rakibe doğru gidiyoruz görünmez bir şekilde. Ondan sonra da 4 ile rakibin üstüne atlıyoruz. Ve düz vuruşumuzu bir vuruyoruz. Bayağı bir hani burst hasar çıkarabiliyoruz böylelikle. Bunu da şöyle göstereyim.
1'e bastım, 3'e bastım, 4 ile atladım. Düz vuruşumu da attım. Fazlasıyla hasar çıkarttım. Ayrıca Loki ultisiyle atladığı rakibin arkasından hasar vurduğu için, yani arkasına geçtiği için düz vuruşlarıyla zaten fazladan pasifimiz sayesinde ek hasar da vurabiliyoruz. Bunu şimdi rakibe karşı göstereyim. Rakip bize doğru gelsin biraz. 1, 3, 4 ile atladım. Gördüğünüz gibi bir aile hasar çıkardım. Loki'nin eşyalarına değinelim. Savaşçı tabii alıyorum ben. Fiziksel güç için. Jotun'un öfkesini alıyorum ki bu eşyada verdiği etkilerin hepsi Loki'ye uygun gerçekten. Fiziksel güç, mana, fiziksel tesir, bekleme azaltma, yani hepsi Loki için güzel statlar. Üstünlüğü alıyorum. Bu da yine fiziksel güç veriyor, mana veriyor, bekleme süresi veriyor. Hydra'yı alıyorum. Bunun sebebi de DPS artışı sağlıyor. Her yetenek kullandığımızda sonraki düz vuruşumuz fazladan hasar veriyor. Titan'ı da yine karşıda tanklar varsa alıyorum. Diğerlerini de duruma göre vesaire alabiliyoruz. Mesela dövüşçü Jop'u alabilirsiniz. Karşıda heal özellikli şeyler varsa, can yenileme özellikli tanrılar varsa bunu alabilirsiniz. Birazcık defansif bir eşya olarak can çalma için kan getiren alabilirsiniz. Kritik kasmak için öfke ve ölüm getiren alabilirsiniz bu iki eşyayı. Kritik için genellikle sadece bu ikisi bile yeterli olabiliyor çoğu zaman. Evet, Loki rehberimiz bu kadardı. Umarım işinize yarar, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.